Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını analiz videosuyla karşınızdayım. Yalı Çapkını'nda önümüzdeki haftaki bölümlerde Sinan ve Diyar'ın vedası kesin bir şekilde gerçekleşecek mi? Senaryoları bitmek üzere olan Sinan ve Diyar'ın tabii ki de arkadaşlar vedalarına çok az bir zaman kaldı. Peki sizler Sinan ve Diyar diziden veda etsin, ayrılsın ve Ferit ve Seyran aşkı sadece baki kalsın isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Dediğim gibi arkadaşlar önümüzdeki bölümlerde Ferit ve Seyran aşkına daha fazla yer verilecek ve ikili tekrar aşk dolu sahnelere başlayacaklar. Ama dediğim gibi gelen duyumlar yönünde bu mutluluk fazla uzun sürmeyecek. İkilinin arasına yeniden bir ayrılık gireceği konuşuluyor. Detaylar geldikçe de zaten Yalı Çapkını ile ilgili sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Sizler de Seyran ve Ferit ayrılmasın isteyenler de videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Dizimizin hakkında da fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.